Hangi fiillerimiz biz hizmet yaparken hizmet-i Kur'aniye'ye, hangi fiillerimiz hizmet-i imaniyeye mütealliktir diye soruyor. İç içe girift mevzular var burada. Birincisi, hizmet-i imaniyeye müteallik olan fiillerimiz Hazreti Adem'den Hazreti İsa Aleyhisselam'a ve Efendimiz Aleyhisselam'a kadar bütün müminleri içine alır. Hizmet-i imaniye. Hizmet-i imaniye daha çok kalp ile alakalıdır. Çünkü iman kalbin fiilidir. Bir cümle söyleyeyim. İmam Gazali bu cümleyi çok genişçe ele almış. Kalbin ameli vücudun amellerinden daha faziletlidir. İman bütünüyle iman, iman bütün nevileriyle kalbin amelidir. Onun için bu yönüyle daha camidir. Hizmet-i imaniyeye müteallik olan fiillerimiz. Ama hizmet-i Kur'aniye'ye gelince hizmet-i Kur'aniye iman, Kur'an'ın üçte birisi imanla alakalıdır. Geri kalan üçte iki ahkam-ı ilahi ile alakalı, ahlakına kadar hayatın bütün noktaları, ticaretten, nikahtan, alışverişten boşamaya, ondan işte miras, yetimler haklarına kadar, yani doğrudan doğruya imanla alakalı değil, amel. Yani bir insanın rahmi maderdeki meydana gelmesi anından öleceğimiz, kabre konacağımız, kabre konduktan sonraki halimize kadar fiillerimiz var bizim. İslam'a müteallik Allah'ın emrettiği fiillerimiz var. İşte bu üçte ikisi de neredeyse Kur'ani amellerdir. Bu yönüyle Kur'ani fiiller hizmeti Kur'aniye içinde böyle daha geniş hayatı bütünüyle kucaklıyor. Ama şunu da bir münasebetle söylemeliyim ki hizmet-i imaniyeye müteallik fiiller olmadan, o altyapıya dayanmadan zaten onun üstündeki hizmet-i Kur'aniye'ye ait fiillerimiz de yapılamaz, konamaz, yaşanamaz, tatbik edilemez diye de söyleyebiliriz. Ama hizmet-i Kur'aniye, Kur'an'ın içinde üçte bir ayette imanla alakalı olduğundan hizmet-i Kur'aniye içinde hizmet-i imaniye ile alakalı tavırlarımız, davranışlarımız, fiillerimiz, amellerimiz vardır diyebiliriz. Özetle şöyle diyelim. Özetle Dokuzuncu mektupta e, İslamiyetsiz iman medar-ı necat olur mu diye bir soru vardır. Üstad, İslamiyetsiz iman medar-ı necat olamaz, imansız İslamiyet medar-ı necat olamadığı gibi külli prensibini söylemiş. Bu ulemanın ittifakı olan bir prensiptir. Onun için aynen oraya kıyasla da diyebiliriz ki hizmet-i Kur'aniye fiilleri olmadan hizmet-i imaniye fiilleri olmaz, geçerli olmaz. Hizmet-i imaniye olmazsa zaten yine kalbin ameli olan o hizmet-i Kur'aniye fiillerini de yapmış, yaşamış olamayız. Yani doğrudan doğruya böyle bittebii, bittebii olarak birbirleriyle münasebetler vardır. Onun için Üstad Hazretleri her iki tabiri hayatı için kullanmıştır. Milletimin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Bir tabir bakış açısı bu. Ama başka yerde ise Kur'an'ımızı yeryüzünde cemaatsız görürsem cennete bile gitmek istemem. Yani hem bu iki tabiri Üstad çok kullanmış. Hizmet-i imaniye, hizmet-i Kur'aniye tabirini. Bazen hizmet-i imaniyeyi önce kullanmış, hizmet-i Kur'aniyeyi daha sonra kullanmış. Bazen işte burada dendiği gibi hizmet-i Kur'aniye tabirini önce, hizmet-i imaniyeyi daha sonra kullanmış. Ama hayatının sonunda da bunu iki ayrı bir fasıl olarak perçinleştirmiştir. Biz önce hizmet-i imaniye ve sonra hizmet-i Kur'aniye yolunu takip eden bir cemaatız da diyebilirim. Üstad iman yolunda, Hoca Efendi de o temeller üzerine inşa edilen hizmetin büyük binasının hayatı bütünüyle kucaklayabilecek hizmet Kur'aniye ölçüleri içerisinde hizmet ettiğimiz, cemiyeti bütünüyle kucaklayan, hatta geleceği de kucaklamaya çalışan bir cemaat olduğumuzu söyleyebiliriz. Ana prensipleriyle bunu söylemiş oldum. Tek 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 şimdi Fatiha'nın başından ele alarak hangileri imani, hangileri işte amele müteallik Kur'an'ı üstünde durabiliriz. Fezlekesini kısaca arz etmiş oldum.